Kendini beğenmiş Manolya. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ülkelerden bir ülkede, bahçelerden bir bahçe varmış. Bu bahçede aklınıza gelen gelmeyen bütün çiçekler bir arada yaşarlarmış. Nasıl insanlar bir arada yaşamaktan mutluluk duyuyorlarsa, çiçekler de bir arada olmaktan mutluluk duyuyorlarmış. Ah ne iyi, ne iyi, bütün soydaşlarımızın burada olması ne iyi. Dünyanın en mutlu çiçekleri biziz diyorlarmış da başka bir şey demiyorlarmış. Ama o günlerden bir gün gezginci bir dede bahçenin önünden geçerken, "Aa ne güzel bahçe, her tür çiçek var. Bir de Manolya olsaydı hiçbir eksiği kalmayacaktı" deyince çiçeklerin yüzü gülmez olmuş. Ah, Manolya kardeşi nasıl da unuttuk, keşke onu da aramıza alsaydık diye fısıldaşmaya başlamışlar. Gezginci dedenin sözlerini bahçenin sahibi Akça dede de duymuş. O yüzden de çiçeklerin üzüntüsü pek uzun sürmemiş. Çiçeklere çok meraklı olan Akça dede araya sonra sonunda Manolya çiçeğinin tohumunu bulup bahçesine ekmiş. Bir yıl sonra baharda kış uykusundan uyanan çiçekler limon çiçeği gibi kokan bembeyaz yapraklı çiçekleriyle doğayı selamlayan Manolya'yı görmüşler. Artık sevinçlerine diyecek yokmuş. Hep bir ağızdan "Hoş geldin aramıza sevgili Manolya kardeş" diye seslenmişler. Seslenmişler ama Manolya beyaz başını havaya dikip kurumlu kurumlu "Hoş bulduk. Ama nereden sizin kardeşiniz oluyormuşum? Ben soylu bir çiçeğim. Hatta evet, evet bütün çiçeklerin kraliçesiyim. Bir kralın gelip beni koparmasına değin, siz adi çiçeklerin arasında kalmak zorundayım. Onun için lütfen beni rahatsız etmeyin" deyince şaşırıp kalmışlar. O gün, daha sonraki günler ne yaptılar ne ettilerse Manolya'yı kendileriyle konuşturamamışlar. Manolya öylesine kibirliymiş ki hepsine tepeden bakıyormuş. Üstelik gün geçtikçe de büyüyormuş. Hem de ne büyüme. Şimdiden bir ağaççık haline bile gelmiş. Çiçekler "Yeter, sen bir çiçeksin, ağaç değil, büyüme artık" dedikçe Manolya gülüyormuş. Büyümeyeyim de her önüne gelen çiçeklerimi koparsın değil mi? Benim soylu çiçeklerim ancak soylu insanların evlerini süsler. Onun için kraldan başkası koparmamalı beni diyormuş da başka bir şey demiyormuş. Kazara bir çocuk ya da nine çiçeklerinden birini koklamaya kalksa bembeyaz çiçekleri hemen öfkeden önce sararıyor, sonra da kararıp kuruyormuş.
Akça dede şaşmış kalmış bu işe. Güzel ama yararsız bir çiçek. Koklanmadıktan, vazoya konmadıktan sonra çiçekler ne işe yarar demiş bir gün, yüksek sesle. Manolya bu sözleri duyunca üzüleceğine öfkeden biraz daha büyümüş. Artık tam bir ağaç görünümündeymiş. O güzel kokulu beyaz çiçekleri de olmasaymış herkes ona ağaç dermiş. Ama Manolya'nın bunları aldırdığı bile yokmuş. Kim çiçeklerini koklasa hemen sararıp kararıyor, alanın elinde kuruyuveriyormuş. Kendini beğenmiş manolyalar anlaşılan hala bu huylarından vazgeçmemişler çocuklar. Baksanıza çevrenizdeki manolyalara. Bir ağaç kadar kocaman hepsi. Üstelik de koklanınca çiçekleri o anda kararıyor. Anlaşılan hala kendilerini koparması için bir kral bekliyorlar. <laughs> Daha çok beklerler. Erişemeyeceğiniz şeyleri sakın kendinize bir ideal gibi düşünmeyin çocuklar. Onlar uzaklarda, elinizde olanla yetinin.